İstanbul Fatih'te sokakta yürüyen zihinsel engelli Ayhan Özçelik köpeklerin saldırısına uğradı, hayatını kaybetti. Şimdi olayın yaşandığı Silivri Kapı mahallesine gidelim. Oradaki son durumu Eren Coşkundili bize anlatsın. Eren.
Sultan Aranır, kan donduran olay işte tam da bu noktada yaşandı. Dün gece saatlerinde misafirlikten çıkmış evine gitmek üzere olan kırk yaşındaki zihinsel engelli olduğunu öğrendiğimiz Ayhan Özçelik tam da bu noktada evine giderken başıboş köpeklerin saldırısına uğradı ve hayatını kaybetti. Kameraman Alpen Ulukuş'tan göstermesini rica edeyim. Burası oldukça geniş bir arazi, geniş bir alan ve iddiaya göre de Ayhan Özçelik karşı taraftan görmüş olduğunuz o binaların olduğu noktadan geliyordu ve tam o yol kısmına da birazdan gideceğiz. O kısımda da sokak köpeklerinin saldırısına uğramış oldu dün gece saatlerinde. Birçok köpek bir anda çevresini sardı. Ayhan Çelik panikledi, kaçmak istedi ancak başaramadı ve vücudunun çeşitli yerlerinden ve boynundan yaralandı Özçelik. Bağırmaya başladı ancak sesini kimseye duyuramadı. Çünkü gece saatlerinde burası oldukça ıssız ve sessiz oluyor. Sabaha karşı ise olayın yaşandığı yere çöp toplamak için temizlik işçileri geldi ve onlar e, köpeklerin yerde yatan bir kişinin başında havladıklarını gördü ve başına gittiklerinde ise maalesef o acı tabloyla karşılaştılar. Onlar da e, ne olduğunu anlayamadan hemen tabii ki de ekiplere haber verdiler. Çok sayıda sağlık ekibi buraya sevk edildi. Polis bu noktaya geldi. Zabıta ekipleri geldi ancak e, ilk müdahalesi Ayhan Özçelik olay yerinde yapılmasına rağmen hastaneye kaldırıldığında hayatını kaybetti. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Alper Uluç gösteriyor. Burası aslında çok fazla da kemiğin olduğu bir nokta. Yani köpeklerin uzun süredir burada yaşadıklarını tahmin ediyoruz. Ve hemen sağ tarafta göstermesini rica edeyim. Bir buz pisti var. Yani aslında güzergah oldukça sık bir şekilde kullanılıyor. Hem çocuklar hem aileler bu güzergahı sık sık kullanıyor. Ve gece saatlerinde özellikle de burası bir hayli ıssız ve sakin oluyor. İşte Ayhan Özçelik de kırk yaşındaki hayatını kaybeden o kişi de gece saatlerinde bulunduğumuz bu güzergahtan geçerken sokak köpeklerinin saldırısına uğradı ve hayatını kaybetti Sultan Anır.
Ayrıntıları Eren Coşkundili bizim için özetledi. Şimdi devam edelim.